Hanım kısa tutacağım.
Dinliyorum.
Bakın söz verdiğim gibi davada şahitliğinizi yapacağım. Ama bana şu an lütfen annemin kim olduğunu söyleyin.
<laughs> Ay! <laughs> Ay zaten sinirim bozuk yani hiç bu kadar gülesim yok. <laughs> Bana bak, sen beni o dolandırdığın damatlardan biri mi sandın ha? Beni böyle şeylerle kandıramazsın. Ben bunu yutar mıyım hiç?
İsterseniz bir sözleşme imzalatın. Yani ne isterseniz yaparım. Ama bana şu anda annemin kim olduğunu söyleyin. Tabii eğer gerçekten biliyorsanız.
Ha, yani gerçek olmasa sen acaba beni arar mıydın demek sen de inanıyorsun buna. Seni küçük su yılanı. Davada bana şahitlik edeceksin. Davadan sonra bizzat annene götüreceğim. Merak etme.
Sensin küçük su yılanı ya.
Bu ne ya? Her tarafım tutulmuş. Hayatımda hiç bu kadar çalışmadım ben vallahi.
Aman da aman, aman tanrım sakın pulların dökülmesin Bay Jakobs. Azıcık da alın teriyle kazan. Nasıl zormuş değil mi?
Yani abi sen dua et de eve geri döndün. Çünkü İlter son derece disiplinli bir adam. Böyle bir şeye asla göz yummazdı. Çocuklar için buradasın, unutma.
Paramı verseydiniz böyle olmayacaktı.
Hay ben senin paranı ya.
Yani.
Allah.
Biraz ayaklarımı şuraya atayım da kan beynime gitsin ya. Of.
Belki kafan çalışır belki.
Hı hı. Az böyle rüzgara dön de ceryan yapsın. Çalışır belki.
Vallahi başım ağrıyor ha.
Aynen öyle.
Oldu sanki ya.
Oldu, öğrendim vallahi. Güya sen bana ders çalıştıracaktın ama yine ben sana bir şeyler öğretiyorum.
Bu aralar okulla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Hem ben de belki senin gibi okulu bırakırım.
Yok artık, saçmalama. Buna Ateş izin verse ben izin vermem.
Gençler, ne yapıyorsunuz?
Barış bana araba kullanmayı öğretiyordu da.
İyi. İyi yapıyorsun Barış.
Sağ ol.
Hmm. Barış biz sonra konuşuruz.
Tamam.
Görüşürüz Ilgaz.
Barış, sen biraz kendini fazla kaptırıyor olabilir misin? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Yani sana öyle geliyor desem inanacak mısın? E o zaman. Hem kendini kaptırmamak kolay değil biliyorsun yani.
Biliyorum, biliyorum da ben seni korumak için söylüyorum. Bak bana, benim yaşadıklarımdan ders çıkar.
Yok ben iyiyim sağ ol. Teşekkür ederim. De sen iyi misin? Meryem anlattı Füsun yine yapmış yapacağını. İstersen takip edebilirim Füsun'u. İster misin?
Yok. Yok yok, gerek yok. Sen şimdi kendini boşuna tehlikeye atma. Mecbur davayı bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Füsun'un istediğini yapacak mısın?
İyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Umut'la Füsun okulda yaşananlardan dolayı çocukları istiyorlar.
Böyle bir şey yapabiliyorlar mı ya?
Yapabiliyorlarmış. Mahkemeye başvurdular. Neyse sen çocuklara bir şey deme de.
Ha yok, onlar zaten uyuyorlar da. Ateş, bak bunu halledebiliriz. Yani geçici olarak çocuklar Umut'a verilse de ben esas mahkemede çocukların Umut'a verileceğini düşünmüyorum.
Umarım dediğin doğrudur. Neyse.
Ateş, benim aslında seninle konuşmak istediğim başka bir şey vardı.
Efendim?
Artık senden bir şey gizlemek istemiyorum.
Lütfen.
Füsun bu dava için benden senin aleyhine şahitlik yapmamı istiyor.
Aa, gerçekten bu kadın şaşırmış, ne yapacağını bilmiyor. Ee?
Hayır yani zaten en başından beri böyleydi. Sürekli bir şey istiyordu ama bu defa elinde başka büyük bir koz var.
Neymiş o?
Füsun annemi bulmuş.
Nasıl?
Yani bilmiyorum, benim yıllardır yapamadığım şeyi yapmış. Ve belli ki istediğini elde etmeden de vazgeçmeyecek.
Kızını bulmak istese bunca yıl bulurdu. Siz bu işe karışmayın bence.
Tabii ki Şebnem Hanım. İyi günler, yine bekleriz Şebnem.
Bir dakika seni... Seni umutlandırmak istemiyorum. Ama galiba yani Füsun'a ihtiyaç olmayabilir çünkü annene ulaşabilecek kadını biliyorum galiba.
Nasıl ya? Sen de mi biliyordun?
Hayır, hayır. Ee, bak bugün bir kadın gördüm, Füsun'la tartışıyorlardı. O kadına ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Nasıl biriydi? Kimdi?
Ya ben yani tam olarak bilmiyorum sadece... Bak sen bu mevzuyu bana bırak tamam mı? Ben bir araştırayım. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Ateş çok teşekkür ederim.
Ne, ne demek?
İyi ki varsın. Firuze Hanım. Hoş geldiniz.
Leyla'cığım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Oo, sen nasılsın?
İyi iyi, ben de iyi. Öyle çok acil deyince merak ettim, konu ne?
Evet, biraz ani oldu, kusura bakma ama ben teklifimi güncellemek için buradayım. Arcalılarla olan sözleşmemiz iptal oldu biliyorsun.
Yo, yani benim haberim yoktu bundan.
Hı, öyle mi? Ateş sana bunu sormadan yaptı o zaman. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Konumuz bu değil. Ben sana Arcalılardan bağımsız bir teklifle geldim. Onlardan tamamen ayrılıp sadece benimle çalışmanı istiyorum Leyla.
Yani bu mümkün mü bilmiyorum.
Avukatlarım onlarla olan sözleşmenin iptali için sana yardımcı olacaklar.
Anlıyorum ama yani ben Ateş'in onayını almadan böyle bir karar veremem şu an.
Kendi hayatını düşünmek zorundasın. Yani daha ne kadar burada kalacaksın? Hem Ateş'in senin için doğru karar vereceğine emin misin?
Tamam. Ee, ben Ateş'le konuştuktan sonra size kararımı bildiririm.
Tamam. Ama bu senin kararın olmalı.
Tamam, size haber vereceğim. Ee, şey Firuze Hanım, benim bir acil işim var. Daha sonra tekrar konuşuruz biz. Tamam, görüşürüz.
Vay arkadaş, neresiymiş burası be?
Ay Meryo, ben çok heyecanlıyım ya.
Ya üf, bana bak bana. Çok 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 heyecanlanma, şöyle düşün. Sen yıllardır bu anı bekliyorsun, tamam mı? Heyecanla panikle yanlış bir şey yapma. Hadi sakin.
Sakinim. Ama her şeyin hesabını soracağım. Soracağım.
Sakin.
Çalıyorum.
Buyurun, kime baktınız?
Merhaba. Ee, Zeynep Hanım, kendisi benim annem de. Siz onu tanıyor musunuz?
Biz öyle birini tanımıyoruz.
Höst! Suratımıza kapattı. Yuh ya.
Meryo gördün mü? Hayır, hayır adamın bana nasıl baktığını gördün mü? Tanıyor beni.
Vallahi bilmiyorum, ben de iyice işkillendim ha. Kızım emin misin?
Ya kızım eminim tanıyor, nasıl baktı görmedin mi? Bir şey biliyor belli. Açar mısınız? Ya açar mısınız kapıyı?
Hayatım sakin ol. Sakin ol.
Açar mısınız?
Giderler şimdi.
Ya hiç mi insafınız yok sizin? Annemin kim olduğunu niye söylemiyorsunuz bana?
Yazık kıza Haldun, açalım.
Söyleyemeyiz. Ben Zeynep'le uğraşmak istemiyorum. Bu onun sorunu.
Leyla dur dur tamam. Tamam belli açmayacaklar. Hadi yine paraladın kendini, gel buraya gel.
Meryo sabaha kadar burada dururum gerekirse ya. Bu kadar yaklaşmışken bırakamam.
Gidin yoksa polis çağıracağım.
Leyla. Leyla. Polis çağıracağım diyor. Başımızı belaya sokacağız. Yürü. Hadi.
Ya hiç mi insafınız yok sizin? Niye söylemiyorsunuz annemin kim olduğunu?
Leyla hadi yürü. Hadi yürü. Hadi polis molis dedi. Gel şimdi bak bir iş açılacak başımıza, yürü. Yürü yürü yürü. Başka bir şey yapacağız. Yürü.
Gel hadi.
Duydun mu?
Neyi?
Bir çığlık sesi geldi ya.
Ya.
Sen nereye gidiyorsun? Dışarı çıkıyorsun galiba.
Evet. Biraz bunaldım burada, o yüzden biraz hava almam lazım.
Tabii tabii. Çık biraz kafanı dağıtırsın. Tabii canım çık yani. Çık, iyi eğlenceler.
Bir şey olursa ararsın.
Ararım. Zaten biz, biz dağıtmayalım kafamızı. Bizim hakkımız yok çünkü eğlenmeye, kafa dağıtmaya falan ben kimim ki? Bizim zaten hangi hayatımız var ki? Ben bakıcı, bir de dolandırıcıyım.
Bu, bu ne ya, bu ne ya?
Yetti be.
Bir gel, bir git. Tam çocuk oyuncağına döndük biz ha.
Abi sus, hıncımı senden çıkarmayayım ya.
Ne söz lan, ne söz? Ha?
Ne diyorsun abi?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun ya?
Ne, Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Otur yerine ya.
Şşt, ablam, dur. Bak vallahi sizi hiç çekemem ha ben şimdi bir de. Sus. Hadi otur.
Allah Allah ya.
Meryem, emanetin.
Bu, bu, bu benim para değil mi? Para benim.
Ya al sana para, yok sana para. Sağ ol canım.
Ben dışarıda bekliyorum. Bir şeye ihtiyaç olursa.
Ya ne oluyor ya? Siz hemen toparlanıyor musunuz?
Ne olacak, ne olacak yani, ne olacak? Görmediniz cır cır böceği sabahtan beri bağırıp çağırıyor. Etrafı dağıttı. Allah Allah ya. Biz de oyuncak gibi git gel yapıyoruz.
Yani ne bileyim Ateş Ilgaz'la konuşacaktı hem belki şey olur ya.
Yok vallahi ben kalmam artık. Vallahi gidersem artık bir daha dönmem. Git diyor git, gel dur gel. Öyle şey mi olur yani?
Yok ben de gitmeye kararlıyım zaten. Haklıymışsınız. Ilgaz benim dengim değilmiş.
Barış.
Ah be oğlum be. Biz sen üzül diye demedik ki. Tam tersi sen üzülme diye dedik aslında. Ben de güya evlenme teklifi aldım ama daha sevinecek vakit olmadı.
Ne?
Ne? Ya sen evleniyor musun?
Vay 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 be.
Vay be.
Vallahi dedim gitti.
Sen evleniyorsun ve bize haber vermiyorsun.
Çomak sokma diye.
Hayırlı olsun Meryem ablam.
Bana bak, bana bak. Bir dakika, bunu kutlayacağız. Bunu ayrı kutlayacağız.
Üf, boş ver.
Hey, Mario, kutlayacağız dedim.
Aman boş ver.
Mario bana bak. Ya biz her zaman bir yolunu bulmadık mı? Yine buluruz, yine buluruz, tamam mı? Düzelecek her şey.
Kız cansın, kız cansın. Bak kendi derdim bitti sanki. Yine bizim derdimize düştü.
Allah Allah ya.
Ya çantamı verin ya.
Kız. Abi lütfen elli kollu gelme.
Yani.
Vallahi tebrik ediyorum sizi. Üçünüzü de tebrik ediyorum. Her biriniz bir taneyi buldunuz yani. Ben bu kadar uğraştım, uğraştım. Engel olamadım. Tebrik ediyorum sizi. Ama ben ortada kaldım.
Yakup abi senin bir tane aşık olduğun kadın vardı. Ne oldu?
Ben ne yapacağım? Ben de Füsun'u yanlayacağım. En doğrusu da o. Al göreceksiniz siz.
Eyvah eyvah.
Siz ikiniz.
Füsun'la sen emin misin abi?
Abi parası da var.
İşte ben de diyorum ki.
Umut onlarla yapamaz.
Aynen öyle.
Bal mı o Umut?
Bal, bu Aydos abinin. Sen önce tabağını bitir, sonra da sana gelecek bundan.
Tamam.
Beritciğim, nasıl? Petifürünü beğendin mi?
Evet, çok güzelmiş. Aferin sana.
Afiyet olsun.
Aydos'la ne konuşuyordur acaba? Şu an Aydos ona deli gibi işin sana sorusu soruyordur falan filan yani.
Aynen. Umut Aydos'la hiç uğraşamaz. Çünkü sohbet edebilecek bir adam değil o.
Yani ne kadar iş insanı bile gözükse de aslında iş konuşmayı hiç sevmiyor.
Bence de.
Değil mi?
Hı hı.
Bak Umut abi, ben buradaki mobil uygulamanın şimdiden hastasıyım. Bence de gelecekte çok kullanılacak. Neden mi? Biliyorsun artık insanlar uzaya bile gidiyor. Ya malum bizim de ihtiyaçlarımız dünden bugüne değişiyor. Teknoloji çağındayız. Sence de mükemmel değil mi?
Aydos, bu şahane bir fikir. Sen gerçekten çok iyi bir iş insanı olacaksın, biliyorsun değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
E hatta birkaç gün benimle şirkete gelsene sen.
Gerçekten mi?
E gerçekten tabii.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İş hayatını da yakından görmüş olursun.
<laughs> Çok iyi olur. Çok teşekkür ederim.
Ee, en zoru da Ilgaz.
Yani Umut'un Ilgaz'ı idare etmesi mümkün değil.
Ee, açıkçası Umut abi ben okulu bırakmak istiyorum. Hani sen ne düşünürsün bilmiyorum ama.
Tabii sen nasıl istersen Ilgaz. Zorla gidemezsin ya.
Ama ben başka okula geçmekten bahsetmiyorum. Yani tamamıyla gitmemekten bahsediyorum.
Tabii tabii anladım. Sen nasıl mutlu olacaksan.
Ee, Peki, peki. O zaman bu akşam dışarı çıkabilir miyim? Yani bayağıdır arkadaşlarımla dışarı çıkmıyordum. Yani belki onlarda kalırım hatta. Yani sen izin verirsen.
Olur tabii. Ne demek?
Teşekkür ederim.
Rica ederim ya. Canım benim.
Hı. Ya ne diyeceğim, bir çocukları görmeye mi gitsek?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Çok iyi olur.
Harika. Yani gerçekten kendim bile inanamıyorum ama çok özledim onları.
Hatta Berit'e petifür de alalım.
Güzel olur.
Ateş sorun olmaz değil mi?
Ya niye sorun olacak?
Yok hani davadan önce gitmemiz eğer sorun olacaksa.
Ya yani sonuçta çocuklar buradayken Umut'la Füsun'un istedikleri zaman geliyorlardı. Yani sonuçta çocukların abisiyim, o yüzden istediğimiz zaman da görebiliriz.
Tamam.
Hadi o zaman.
İlter'e bir haber verelim gel.
Hadi.
Hah, günaydın efendim, kahvaltı hazır.
Günaydın İlter. Ee, İlter biz kahvaltı yapmayacağız, çıkmamız lazım da.
Peki.
Size afiyet olsun, görüşürüz.
Bir daha gelin.
Muhakkak yine gelin.
Geliriz tabii ki.
Haydi. Ilgaz görüşürüz.
Merhaba hala.
Merhaba çocuklar. Buyurun. Aa, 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 aa. <laughs> Oo, siz de buradasınız. Ne hoş, ne hoş. <laughs> Umut'cum, ne haber?
Hoş geldiniz.
Aa bak Gönül e, yeni bakıcımız.
Ha, öyle mi?
Merhabalar.
Merhaba e, Gönül Hanım, hoş geldiniz. E, Umut ben, çocukların abisiyim.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. E, bu da Ilgaz, çocukların en büyüğü.
Ilgaz, Ilgaz'cığım bak yeni bakıcımız.
Ben bir çocuklara bakayım.
Ay ne tatlısın Umut.
Kaynaşın.
Ay nasıl yakışıyor buna çocuk bakıcı.
Biz bakıcı istemedik ki.
Hayatım size en iyi bakıcıyı buldum. Gerçi bütün bakıcılar Leyla'dan tabii ki daha iyidir. <laughs> Ah sorma Gönül Hanım. Böyle.
Beni öyle bildiğin bakıcılar gibi düşünme Ilgaz'cığım. Ben zaten öğretmenim. Bana gönül öğretmenim diyebilirsin.
Öğretmenim mi?
Evet, uzun yıllar sınıf öğretmenliği yaptım. Bunun bakıcılık için de bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum Gönül Hanım.
İyi de çocukların bir öğretmene ihtiyacı olduğunu ben zannetmiyorum. Gönül öğretmeni.
<laughs> Çocukların bir dolandırıcıya mı ihtiyaçları var Leyla?
Tamam, tamam gidiyoruz. Hadi.
Güle güle Ateşciğim. Merak etme çocukları.
Ilgaz'cığım, eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni arayabilirsin.
Merak etme olmaz. Gönül Hanım ilgilenin lütfen siz çocuklarla. Bir dakika. Sen hala çocukların iyiliğini mi düşünüyorsun tatlım?
Evet, her zaman öyle.
Ah düşünme tatlım. Sana ihtiyacımız yok. Ayrıca çocuklar burada bu kadar mutluyken gördüğün gibi elim daha da güçlendi. O yüzden hiç ihtiyacımız kalmadı sana. Ee, ben galiba sana annenin yerini söylemeyeceğim.
Çok korktum. O zaman ben de senin bir hırsız olduğunu hemen Ateş'e söyleyeyim. Çünkü madem sen annemin kim olduğunu bana söylemiyorsun, o zaman benim de seninle işim kalmadı artık.
Yapamazsın.
O zaman sen de benim sabrımı sınamayacaksın. Tamam mı? Ayağını denk al.
Oo. Çocuklar!